Kitlesem bile.
Hadi abi. Yaşar niye acemilik yapıyoruz? Kilitleyelim. Hadi. Hadi abi. Ön tarafa dikkat.
Çekeceğim.
12.900 diye ama.
Sen suya gir azıcık. Şeyde matı aç biraz şey yapsın. Biraz suya alıştır öylesin. Bak şimdi düşecek böyle.
Hadi abi. Yaşar fazla kaldırmadan yavaş abi.
Git hadi git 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 bayağı git Nazmi. Git git beni hizasına kadar git.
Evet abi. Şimdi oradan bırak, yere bırak.
Yavaş abi.
Yere indir. Yere indir. Kaldırma. Yere indir. Evet. Evet. Şimdi kelepçelerini sök. Hava devam.
Kelepçelerini aç.
Aynen.
Aç Batı şimdi. Batı suya yatır, Batı suya yatır. Hayvanı biraz alıştır. Su ver biraz Batı. Su ver. Ha, öyle doldur suyu. Doldur doldur. Ha. Hayvanı alıştır.
Abi orada bir daha bir eline al.
Şimdi hayvanı al, eline al.
Misine de misine de.
Ya şey böyle yapsın. Nazmi şöyle al.
Bakalım Nazmi.
Bak Batı kaçıracağım.
Hadi Nazmi. Fazla oynamadan.
Hadi Nazmi bırak. Bir ileri bir geri yap.
Arkadaşlar ikinci balık mı çekiliyor?
Hadi. Yavaş yavaş bırak.
Yok yok abi.
Yavaş. Misineye takılıyor.
Nazmi. İçine saldın hayvanı.
Tamam.
Gel lan buraya gel.
Şimdi çek Nazmi.
Şunu sıkın abi.
Tamam.
Gel lan gel.